Evet. Akseki Antalya yolundayız. Hemen yol sapağında burada bir ürün satışı var. Yaklaşalım bakayım ne yazıyor. Üreticiden hakiki doğal polen bal burada satılır. Mehmet Şen 536 274 98 46. Toros Dağları'nın zirvelerinde balcılık yapan bir hemşerimiz. Kendisini bir tanıyalım bakalım.
Ben Kuruçay Köyü Gölcük mevkisinde arıcılık yapmaktayım. İsmim Mehmet Şen. Aşağı yukarı 35 yıldır bu meslekle uğraşıyorum.
Yani arıcılığı bir yan değil de meslek olarak yapıyorsun değil mi balcılığı? Heh.
Aynen Ali Rıza abim, arıcılık bizim baba mesleği diyelim ama tabi o dönemlerde top kovandı eski dönemde. Biz bu işi fenleştirdik. Daha ileri boyuta götürdük.
Yani teknolojiyi de kullanarak
Teknolojiyi de kullanarak yani geliştirdik.
damak tadına uygun.
Aynen daha yıllardır işte böyle çok güzel ballar üretiyoruz.
Evet.
Rengiyle, aromasıyla, doğallığıyla. Bölgemiz çiçek bakımından da çok zengin.
İçeriye bakalım bayım, burada vitrinde neler var. Burada yine bal ürünleri, süzme.
Abi bunlar propolis. Bunu da kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Arıtıyoruz bunları. Sıvı haline getiriyoruz. Bunlar polen, kendi ürünümüz.
Polen. Evet.
Bunlar süzme ballar.
Süzme ballar.
%100 çiçek balı.
Çiçek balı. Evet.
%100 çiçek balı abi. Aroması, kokusu çok güzel.
Evet.
Bunlar kantunun yağı. Bunu da merak ettik. Bunu da kendimiz yaptık.
Onu da imal ettiniz.
Yani kendimiz yaptık.
Buradan gelip geçenlere telefonla, siparişle test.
Kargo, anlaşmalı kargomuz var. Kargoyla da gönderebiliyoruz.
Tabii istekliler size telefonla iletişime geçecek.
Aynen abi, kargo da yapıyoruz.
Siz de ihtiyaçları gidereceksiniz.
Abi %100 doğal ürün bunlar. Nar ekşisi var. Domuz pekmezi var.
Aa, maşallah.
%100.
Andis pekmezi,
Odun ateşinde kavrulmuş tahin.
çifte bozkurt aynı.
Evet. Bu bölgede abi bir de Allah razı olsun sebep olanlardan, yapanlardan. Şöyle dışarıdan çekelim de daha iyi gözükür. Bal ormanı.
Bal ormanı değil mi? Şu karşıda gördüğümüz kısa ağaçların olduğu yerler bal ormanı. Bir de sen lavanta demiştin.
Abi bu bölge komple lavanta.
Yukarıda lavantalar görünüyor.
Evet, biraz tabii sonu artık geçmeye başladı ama bölge komple lavanta.
Evet, evet.
Yayluk Yaylası'na varıncaya kadar lavanta.
Evet.
Aşağı yukarı bir 20 hektar falan var.
Yani arı bundan da çok sebeplendi bu sene. Sebep olanlardan da Allah razı olsun.
Peki size istekte bulunanlar telefonla ulaşacaklar.
Tabii burada yakın olanlar buyursun gelsin.
Yakın olan yeriniz zaten belli.
İkramımızı yaparız. Balımızın tadına baksınlar.
Evet.
Semaverde çayımız hazır, çayımızı içsinler. Uzakta olanlara da kargoyla gönderiyoruz.
Kargoyla gönderiyorsunuz. Peki biz de sana başarılar diliyoruz.
Abicim teşekkür ediyorum sizin de ilginizden dolayı.
Allah kolaylık versin. Yiyenlere afiyet olsun diyelim.
Allah razı olsun abim. Çok sağ olun.
Hadi hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Evet, tanıtımıza yine devam ediyoruz. Mehmet hemşerimiz burada yalnız bal üretmiyor. Arı ürünlerini çeşitlendirmiş. Bunun yanında kendisine soralım bakayım, o söylesin. Bu tablodaki ne hemşerim?
Ali Rıza abim bunlar polen. Bunu arı yavrusu için taşır.
Evet.
Yani polen çoğu merak eder neden olur diye. Bu çiçeklerin erkek tohumu.
Yani arının ayaklarında kalan erkek tohumlar.
Arı, evet, kimisi onluk der buna. Bunun şeyi esasında polen.
Peki bu nerede kullanılıyor?
Abi bu doğal vitamin kaynağı.
Doğal vitamin kaynağı değil mi?
Doğal vitamin kaynağı. Vücuttaki vitamin ve mineral eksikliğini dengelediği söyleniyor. Bilim adamları araştırmış bunu.
Evet.
Bunu 6 ay sadece polen ve su tüketerek deneyini yapmışlar abi.
Evet.
Ve 6 ay sonunda değerlerde, tahlil değerlerinde hiçbir şey eksilmemiş vücuttan. O kadar değerli bir ürün.
Yani değerli bir ürün oluyor.
Çok değerli.
Bunları da balın yanında yine tüketicilere sunuyorsunuz.
Tabii bunu günlük hayatımıza sokabiliriz yani. Çok güzel bir ürün bu da.
Evet. Aşağıda şeyde var değil mi yine?
Var abi.
Satış yerinde var.
Var da biz böyle arının içinde canlı olsun yani.
Tabii bu canlı çekim için bu hale bu şekilde oldu.
Böyle insan. Evet.
Vallahi güzel bir şey. Sana rengi, evet, kaç çeşit var?
Rengarenk abim baksana.
Sayamazsın yani.
Yani bu rengarenkliği çiçeğin zenginliğini gösterir.
Çiçek zenginliği tabii. Peki. Hayırlı olsun diyelim. Kutlayalım sizi.
Sağ olun, sağ olun abi.
Başarılarınız için.
Teşekkür ederim, sağ olun.